<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir değişik oyun bölümündeyiz. Başka değişik oyun bölümleri istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün Facerig adlı bu güzel değişik oyun oynuyoruz. yüz taklit etme şeysi. Bir sürü karakter var. Hepsini deneyeceğiz şimdi bu videoda. Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sürü modu var bu oyunun. Ben Noel Baba. Benim gözüm niye kapalı? Hey! Sen! Oradaki sana hediye vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Bana bak. Look at my eyes. Gözlerim içine bak. <laughs> Ağzımı kapatınca gidiyor, tamam. Bu güzel yaşlı adamı öpmek istemez misin? Ha? Bu güzel yaşlı adamı öpmek istemez misin ha? Ha? Cevap ver. Noel Baba holey, Noel Baba holey. Jingle bells, dur bir dakika. Jingle all the way. Hey Noel Baba akar gene, Noel Baba akıyor, akıyor, akıyor. Şimdi başka karaktere geçelim. Ha ha ha. Şimdi de memeli bir kadın oldum. Oo, elimdekileri bırakıp kendime yalvarmam lazım. Gençler. Hop salla bebeğim salla. Dur, bunu oynatmanın yolu yok mu? Oh my day. Sallanan memeler. <laughs> Bu ne lan? O ters dönüyor. <laughs> Hadi beni yakala. Dil çıkmıyor mu ya? O beley, o beley. En fazla bu kadar mı oluyor? Oo, sesim boğulunca çok garip oluyor değil mi? <laughs> Başka karakter. Ay ben kunduz kunduz. Ben kunduzum kunduz. Lemur da olabilirim. Ben kunduz. Kunduz kunduz kunduz. Kötü bakışlı kunduzlar. Beni öpmek isteyen var mı gençler? Hey, size söylüyorum. Beni öpmek ister misiniz? Yaklaşın bakalım. Ay. Kunduz olmak böyle bir şey işte. Sabah akşam öpüşüyorsun. Yukarıda ne var? Aa kunduz. Oo vücudum yok. Hayır ben kunduz. Ben kunduzum. Kunduz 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 kunduz. Kunduz sağ, kunduz sola, kunduz sağ, kunduz sola. <laughs> Ah, çok komik espri. <laughs> Selam olsun. Eğer bunu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. <laughs> Çok komik. <laughs> Ah, daraldım. Ah yeah, ben sümüklü böcek, sümüklü böcek, sümüklü böcek oldum en sonunda. Oh bebeğim, bebeğim, bebeğim. Noel ayı, Noel ayı her zaman gelir. Bazen kış adamları böyle kalamaz. Hey hey hey. Ağzımda taşlar var. You motherfucker, you motherfucker. Senin anana, bacını, soyunu, sopunu. Hiçbir kardan adamı böyle görmemiştin değil mi? Hiçbir kardan adamı böyle görmemiştin değil mi? Ha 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 ha. Yeah, boşaldı. Ha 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 ha. Tekrar ben. Ha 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 ha. Kötüler de jelibon yemeyi sever. En çok yemeyi sevdiğim şey jelibondur. Jelibonları severim. Jelibon. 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 İşi. İşi. Jelibonlarımı istiyorum. Jelibonlarımı getirin. Jelibon. Öpücük jelibona gelsin. <laughs> Abi. Bu kadar gerizekalılık yeter. Şimdi düzgün konuşmaya başlayalım. Ben bir kediyim ve gözlerim mavi, kafamda da bir kask var yarrak gibi, gördünüz mü? İşte bir kask. Ve bu da benim bıyıklarım. Merhaba. İhi. Gülen bir kedi. Kariçi bahri ve çevara kaçı. Kara kara kaçı. Hara. Ben daha deminki kediyim aslında. Yine kadın olduğumu bilmelisiniz. Oh yeah, benim de memelerim var. Sesime bakmayın. Değişik bir kadınım. Zıpla zıpla. Zıplayamıyoruz mu? Esera. Seninkiler sallanmıyor mu? Sallan. Ah, benimkiler sallanmıyor. Yürü yol al. Bitch orospu. Ah, çok acıktım. Ne yesem bilmiyorum. Ah, içimdeki soğanlara ve domateslere bakın, şimdiden karnım acıktı. Hey. Ee, gülen bir hamburger neye benzer? İşte bana benzer. Öpücük atan bir hamburger neye benzer? Ah, öptüm sizi. Kafamı sağa ve sola çeviren uçan bir hamburgerim, evet. Çok çekingenim. Kafayı kaldır hamburger, kafayı kaldır. Neyse, soğan halkalarından gözüm var. Ben de abartacak pek bir şey yok. Alt tarafı konuşuyorum. Uzatmaya gerek yok. Bence başka karakter geçin. Ay, orospu kedilerin başına geldin. Evet. Nasıl, beğendin mi? Kızıl ve seksiyim. Evet, işte bu kadar, anlatacak pek bir şey yok aslında. Ama gel sana bir sır vereceğim. Yaklaş yaklaş. Seni seviyorum. Gözlerim beğendin mi? Kaşlarım nasıl?
He. Hav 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 hav. Hav. Hav anan. Hey. Hey. Hepinizi sikeceğim. Boynuzlar bu boynuzlar. Kimse de böyle boynuz yok. Benim kadar seksi olamayacaksınız. He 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 he. He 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 he. He. <laughs> Nasıl? Komik mi? Bir de beni öpücük atarken gel. Hayır. Yeah. <laughs> Çok abartacak bir tarafım yok. Bence başkasına geç. Hachika mohita hera beri hara hentai izle hentai hentai. Aa, çizgi film. Kötü içerikli videoları. Benim de memelerim var. Hu hu, sallanan güzel küpelerim de var. Hey hey hey. Nasılım? Sana iş atıyorum. İş, iş atıyorum. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. No more never don't say jingle all the way. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Bütün efektim bu kadar. İçimde bir çocuk var. Hey! Ha! <laughs> Ho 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 bayanlar ve beyler, ben Noel Baba, tekrar sizi gördüğüm için mutluyum. Bu videoyu sevdiyseniz daha çok bu tür video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ho ho ho. Video sonundaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. O videolarda da güzel şeyler var. Tıklayarak gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hepinize mucuk. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız. Oyunları daha ucuza satın almak için G iki A sayfamızı ziyaret etmeyi, izlemeden geçmeyindeki videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Koş be Balotelli. Komentat! Komentat! Ve gol be gol be gol be! üç üç be! üç üç be! Hepiniz içeri dön!
I'm sexy and I know it.
Ayşe birlikte gezeceğiz. Bu sadece bir gezinti Ayşe. Buluşma değil. Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe onun üstüne in.